Edep bir tac imiş nuru hüdadan, her kim giydi kurtuldu her beladan. Yani edep, edep, edep. İsmim Mahmut Arslan, Kayseri Himmetdede beldesindenim. 18 yıl Seyyid Burhaneddin Hazretleri Türbesi'nde görev yaptım. Burası maneviyatı çok yüksek bir yer. Biz bunları çok gözlemedik. İnsanlardan konuştukça diyor ki biz buraya gelince üzerimizden yani yük kalkıyor. Seyyid Baba'nın maneviyatı halen tasarrufu devam ediyor. Seyyid Burhaneddin Hazretleri Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nde manevi hocası. Seyyid Burhaneddin Hazretleri Kayseri'den Konya'ya gidiyor. Mevlana'yı arıyor, bulamıyor Konya'da. Konya'nın yakın bir ilçesinde Mevlana'yı buluyor. Sonra onu 40 gün erbain çıkartıyor. Yani 40 gün bir hücrede duruyor. Bir parça ekmek, bir testi suyla. 40 gün açıyor ki hiçbir şey kullanmamış. Cenab-ı Allah'ın zikri, fikri onu doyurmuş. Efendim diyor, gitmeyin diyor. Siz diyor burada durun, ihtiyarladınız, ben size hizmet edeyim diyor. Yok oğlum diyor, benim Kayseri'de talebelerim var, bekleyen olur diyor. Seyyid Burhaneddin Hazretleri garip gelmiş, garip gitmiş derviş. Bu mübarek tanımak istememiş. Eğer tanımak isteseydi Mevlana'nın hocası asıl bura yani. Feyzin kapısı, menbaası bura. Bir gün yine burada otururken bir Allah dostu geldi ondan sonra. Dedi ki Seyyid Burhaneddin Hazretleri'nin Medine arası şu kadardı yani. Çok yakın dedi. Erenlerin sohbeti arttırır marifeti diyor ya. Bu mübareklerin sohbeti ölü kalplere şifadır. Rabbim inşallah yollarından ayırmasın. Ruhu şerifler için bir Fatiha, 3 İhlas okuyalım inşallah.